Abi senin böylesi ya.
İşte tüm bu olaylar Mahsun Kırmızıgül'ün Bodrum'un ünlü diskosu yaşandı.
Taş mı attılar?
Bir dakika, in bakayım şöyle. Bir saniye.
Mahsun'un hiç beklenmedik bir şekilde saldırıya uğradığı konser muhteşem başlamıştı.
Dar pantolon etek mini, oy kızlar naz eyleme, sallanıyor her bir yeri.
Bodrum sosyetesi ve binlerce insan etmişti adeta.
Eserlerimle ilk kez karşınızda olacağım. Buraya gelmeden önce içimde bir korku vardı. Korku şuydu. İki yıl önce buraya çıktığım zaman yaklaşık üç bin beş yüz dört bin kişi vardı. Aradan iki yıl geçmiş. Acaba dedim dolar mı dolmaz mı diye korkuyordum. Ama bugün o üç bin beş yüz kişi herhalde olmuş altı bin kişi. Bunun için gerçekten çok sağ olun. Şarkılarda sen, akşamlarda sen, rüyalarda sen, Leylim ya. Allah korusun seni.
Mahsun'u izlemeye gelenler arasında iş adamı Mustafa Çağlar, Özcan Deniz ve Çiçeği Burnunda sevgililer Hakan Ural'la Özlem Yıldız da vardı.
Sensiz geçen akşamlarda geceler ağlar, pusu kurmuş yalnızlıklar saatler ağlar. Bilsen nasıl özlemişim gök kubbe ağlar, duysa nasıl sevdiğimi melekler ağlar.
Ve Halikarnas Disko'da yer bulanların kendilerini şanslı gördüğü konserde içeri giremeyenler de diskonun hemen yanındaki park ve iskeleleri doldurmuşlardı.
Siz girecek misiniz konsere?
Abi param olmadığı için giremiyorum.
Yoksa girmek istiyorsun yani.
Girmek istiyorum da almıyorlar.
Masum için on tane koyun satıp da geldi.
Hazalımsın, baharımsın, aklımdan çıkmıyorsun.
Kimi yaptığı besteleri Mahsun'a vermeye gelmiş ama içeri giremediği için uzattığımız mikrofonumuza okuyordu bestelerini.
Yurdumu sorarsanız, yüzüme bakarsanız, şivemden anlarsınız ben Anadolu çocuğuyum.
Adını sorduğumuzda da mini bir şiirle yanıt geliyordu bu gençler.
Herkesin gözü bende, dolaşırım dillerde. Milyonlar var peşimde, benim adım Sadık Batal. Genç bir delikanlıyım, e ne çirkin ne yakışıklıyım. Ben delikanlıyım, benim adım Sadık Battal. Doğru yakışıklı değilim, ortadayım. Ne çirkin ne yakışıklı.
Bu sırada Mahsun'un konseri dansçı kızların şovuyla devam ediyor ve büyük coşku yaşanıyordu.
Parkta toplananlarsa bir ara Mahsun Baba diye bile bağırıyorlardı. Ve onların bu sesine kulak veren Mahsun da bir şarkıyla selamlıyordu hayranlarını. Mahsun'un beyaz takım elbise mavi gömlekle çıktığı bu konserindeki en ilginç görüntü ise uzun hava olan kardeşi Ağıt türküsünde dansçı kızların yaptığı gösteriydi. Böylesine coşkulu görüntülerin yaşandığı konser sona erip kulise Mahsun'un yanına gittiğimizde dışarıda bestelerini haykıran gencin de orada olduğunu görüyoruz.
Sen yetmiş milyon insanın ne hissettiğini biliyorsun. Allah senden razı olsun. Allah senin taş, ayağını taşa vurmasın, senin düşmanını çaplasın. Ben başka ne diyeyim?
Bu azimli genç Mahsun'dan bestelerine bakması için söz aldığında zafer çığlıkları atıyordu.
Yurdumu sorarsanız, yüzüme bakarsanız, şivemden anlarsınız. Ben Diyarbakırlıyım. Aşıma katmam haram, güzel çirkin aramam, asla ayrım yapmam. Ben Diyarbakırlıyım. İyi de doğruluk lazım. Bu da benim alın yazım. İşte ben böyleyim Mahsun abi. Kimi söyle olduğumu söyleyeyim. Ben Diyarbakırlıyım. Sen öpülürsün abi. Ben bu elleri öpmek istiyorum. Yok. Sekiz sene eğitim verdin abi. Ha, çok güzel.
Ve Bodrum'u şarkılarıyla inleten Mahsun Kırmızıgül arabasına binip yola koyulduğunda ise Halik ışığı saldırıya uğruyordu. Diskonun çıkışında toplanan bir grup Mahsun'un arabasının camlarını parçalamıştı.
Ne oldu? Taş mı attılar?
Bir dakika, in bakayım şöyle.
Cam kırıkları temizlenirken ünlü sanatçı da sağlık olsun diyordu.
Abi sevgilin böylesi ya.
Hadi Hadi abi.
Ben durdum arabayı ya. Dur abi dur yapma.
Baba ne yapıyorsun ya? Gözüme geldi abi.
Bu sırada motosikletiyle Mahsun'u takip eden bir genç neredeyse bir kazaya neden oluyordu.
Yavaş abi, yavaş yavaş. Ne mutlu sana Diyarbakırlıyım deme abi, sana kurban olurum. Sağ ol kardeşim. Ben Bakırlıyım. Yavaş abi, yavaş yavaş. Yavaş abi, yavaş yavaş. Ne mutlu sana Diyarbakırlıyım deme abi, sana kurban olurum. Sağ ol kardeşim.
Ve Mahsun Kırmızıgül oteline döndüğünde yaşadığı bu talihsiz olayı bir kenara bırakmış, gördüklerine konserin nasıl geçtiğini soruyordu.
Nasıldı, güzel miydi?
Şimdilerin başarılı televizyoncusu.